Dışarıya.
Hazır mısın? üç, iki, bir. <laughs>
Arkadaşlar iki tane daha bölüm kaldı.
Acı var mı?
Bunlar güzel bir işlem yapıyor. Sonra yok, onlar kapanana kadar da bunlar uyuşması gerekiyor. Yani bunun bu uyuşması lazım. Tamam.
Evet, nasıl bir his? Anlatmak ister misin bize?
Heh, yok yok.
Acımıyor ama değişik ağzım.
Arkadaşlar
Biraz büyük, o da şişme olasılığı olduğu için.
şimdi aletleri alkolle sterilize etmek gerekiyor. Çünkü hele ki bu pandemi döneminde çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, evet. Kesinlikle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Senin alışık olman lazım zaten ya.
Alıştım artık zaten.
Bu üçüncüydü değil mi?
Hı hı.
Hemen kapanıyor herhalde.
Taze delimler hemen kapanır.
Bir günde.
Kendini çok çabuk iyileştiriyor.
Antibiyotik var ya.
Çıkart bakalım. Sanırım bu son dönemin lazım, haberin olsun.
Sonrasında sen alma artık. <laughs>
<laughs> O yüzden dolayı direkt son dönemen dedim ya.
Çok arkada olmasını istiyorum.
Tamam.
İyi.
Yani bana göre güzel.
Ağzıma yerleştiremiyorum.
İşte biraz büyük olması o sıkıntı doğuruyor.
A ağzım geçmiyor.
Şu olay deneyimlenmiş galiba. Kaynak olmuş o. O çok mantıklı gerçekten.
Normalde bu makas parça satılıyor ve bunun alt tarafı tıkalıydı.
Hı hı. Evet.
Ben bunu C N C operatöründe içini deldirttim.
Hı.
Sonra gümüşçüde bunu buna kaynattırdım.
Çok iyi yapmışsınız valla.
Şimdi ben e, deldiğimde insanlar üstten dil mi delinir diyor.
Mantıklı. Hı hı hı.
Tamam mı?
Hı.
Herkes bilmiyorlar ki makasın, makasın özel olduğunu.
Evet, evet.
Ta içeri alma, tamam mı abi?
Hı hı.
Bitti. Nasıl hissediyorsun? Al bakalım içeri. Dibinde biraz kanama oldu.
Hı hı.
Bu da büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimal şeyden kaynaklı. Nedir onun adı?
Normal normal.
Önceki delimler var ya.
Hı hı.
Evet.
Onların yırtılması kaynaklı olabilir.
Yalama oldu artık.
Bakayım nasıl tutuyorsun ağzında.
Bak o alışmış, görüyor musun?
Tamamdır.
Şık geçti.
Şimdi ağzını içeri al.
Büyük yer üstte olacak değil mi? Büyük yer.
Hı?
Kapat. Bir çalkala. Tükür. Gel abicim sen de.
Yok yok, hiç yapma valla.
Çamaşır suyu yemin ediyorum. <laughs>
Tamamdır. Şöyle yapalım mı? Göbeklerinize birer kere daha uyuşturucu sıkalım.
Aa.
Tamam mı? Dışarıyı halledeyim. İki burun var dışarıda.